Evet arkadaşlar. İki arkadaş İstanbul'da bir hafta sonunu değerlendirecek. Mutfakta ustabaşımız Mehmet Bey ile beraberiz.
Çek beni, çek.
Ka-
Evet arkadaşlar, e, yemek programında gastronomi
Dünyasına hoş geldiniz.
sabah kahvaltımızda et kavurmasını yapacağız bugün.
Evet, mutfakta.
Önce soğanımızı kavuruyoruz. Sonra öbür tavamızda etimizi kavuruyoruz arkadaşlar.
Evet, mut
Gördüğünüz gibi ben aşçıbaşınız.
mutfağımızın şefi bugün Mehmet Bey. Özel bir kahvaltı hazırlıyor bizim için. Sen daha başarılı. Benim çekim. Evet arkadaşlar, bugün Mehmet Bey ile beraber İstanbul'dayız. Sabah kahvaltısı hazırlıyoruz. Kendisi Sivas olduğu için ağız tadına düşkün bir arkadaşımızdır. Keyfine düşkün bir arkadaşımızdır. Dünyanın hiçbir yerinde sabah kahvaltısında et kavurma göremezsiniz.
Kavurma, kavurma.
Ama Sivaslıların sofrasında her zaman görebilirsiniz. Evet evet, yanılmıyorsunuz. Sabah kahvaltıda et kavurma yiyeceğiz. Biz Türkler ağız tadına düşkün insanlarız. Sabah kahvaltı, kahvaltı antrikot bile yiyebilecek kadar zevkine düşkün insanlarız.
Kuzu kuşbaşı.
Evet, bu video biraz ilgi görebilir ama Mehmet Bey. Evet arkadaşlar, videomuzu izlerken kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Sizler için daima güzel ve özel e, mutfak tarifleri ve çalışmaları yapacağız. Mehmet Bey, ta, e, tahminen yemek önümüzdeki yıl çıkar mı?
on beş dakika sonra hazır.
Evet. Lezzetli ve lezzetli.
Sizi gastronomi e, başkanı ve bakanı yapacağım. Tabii arkadaşlar, gastronomi deyince Türkiye'nin en lezzetli mutfakları Antep'ten çıkıyor bildiğimiz kadarıyla. Çünkü Doğu ve Güneydoğu'nun ve Akdeniz'in tam merkez bölgesinde olan bu bölge. Ama Anadolu'muzun güzel bölgeleri var. O bölgelerinde özel yemeklerini göz ardı edemeyiz. Evet, sabah kahvaltısında ya şeyi, soğanı ka- karıştıramayacağız. Verelim, alayım.
Sen
Masaya götürüyorum. Evet arkadaşlar, ben de garsonunuz olarak bu hafta sonu pazar günü keyifli bir kahvaltı için hazırlık yapıyoruz. Masamızın hazırlığı devam ediyor. Çatal kaşıkları götüreyim mi? Bekleyeyim. Sen, sen söyle, ben götüreyim. Çok fazla koymadım mı ya? Mehmet Bey hepsini ben bitireceğim diyor.
burada misafirlerimiz de gelecek birazdan.
Ciddi misin?
Evet.
Kesin o o mu geliyor? Onları da koymayı düşünüyorsun herhalde, değil mi? Bir insan burada en fazla yiyeceği üç veya dört parçadır. Kocaman kocaman kuşbaşı. Burası İstanbul, Kağıthane. Çağlayan üstü. Muhteşem Sivas kahvaltısıyla baş başayız. Evet arkadaşlar, yanılmıyorsunuz. Sabah kahvaltıda kuşbaşı, kavurma pişmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Ladies and gentlemen, please don't subscribe, don't forget to subscribe our channel. This is Turkish breakfast here Istanbul.
Master Chef Mister Mehmet from Sivas. Sivas special breakfast. Fantastic and amazing. Yes, this is meatball with onion and tomato and pepper. Special Turkish breakfast. Yes. Master Chef Mister Mehmet. Don't forget subscribe to our channel. This is tomato. Mas- Master Chef Mehmet. Fantastic and amazing.
StarTech Elektronik Mehmet Şahin'in marifetleri bunlar.
Evet.
Hafta sonu pazar günleri ben yemek sevmeyi, yemek yapmayı seviyorum. Çünkü stres atıyorum.
Haftanın bütün stresini yemekten çıkaran Mehmet Bey. Lezzetli bir görüntü var ortalıkta. Bunun normalde adı var mı bu şey yaptığımızın?
Bunun adı Sivas kavurması. Etli kavurma.
Sivas kavurma. Evet arkadaşlar. İstanbul'da Mehmet Bey'in yapmış olduğu etli Sivas kavurma. Sabah kahvaltısının özel yemeği. Bunu yedikten sonra şey, diğerlerine hiç gerek bile kalmayacak. En az bir hafta rahat ederiz diye düşünüyorum. Az mı dedim acaba? Bir yıl falan mı? Evet arkadaşlar, ben de garsonunuz olarak çatallarımı hazırladım. Masaya doğru ilerliyorum.
Mehmet Bey, videoyu kapatıyorum şimdi.
Kapat abi. Rahat rahat.
Okey. Tamam. Evet arkadaşlar, son kez şu yemeğimizi tamam tamam.
Kapat mesiniz.
Sivas etli kavurma.